Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerleyiz. Müslümanlarla aram iyi diyen devlet başkanından Macron'a yardım teklifi. Değerli izleyenler, İslam'a ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e yönelik hakareti savunan açıklamalarıyla gündemi meşgul eden alçak Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko'dan yardım eli uzandı. Belarus Haber Ajansı Belta'nın aktardığına göre Müslümanlarla çok iyi ilişkilere sahip olduğunu belirten Lukashenko, Macron'a Müslümanlarla ilişkilerini düzeltmesi için yardımcı olabileceğini ifade etti. Lukashenko, "Müslümanlar bizim için hiçbir zaman sorun yaratmadı. Tüm seçimlerde Müslümanların neredeyse %100'ünün iktidarı ve devlet başkanı olarak beni desteklediğini sık sık söylerim. Fransa Cumhurbaşkanı'nın son zamanlarda ifade özgürlüğü ve dini duygular hakkında açıklamaya başladığı şeylere biz asla izin vermeyiz. Müslümanları eleştirmeye başlaman sana ne kazandıracak? Belki Müslümanlar ile Macron arasında bir arabuluculuğa ihtiyaç vardır. Bu konuda ona yardım edebilirim, zira Müslümanlarla çok iyi ilişkilere sahibim" dedi. Lukashenko, inananların duygularına müdahale edilmesinin kesinlikle kabul edilemez olduğunu da sözlerine ekledi.